Birinci İran seferinin üzerinden on iki yıl geçmişti. Osmanlıların Balkanlarda bulunmasını fırsat bilen Safeviler, doğuda ayaklanmalara neden olurken Tebriz'i ve civarını da geri almıştı. Bunun üzerine bin beş yüz kırk sekizde İstanbul'dan hareket eden Kanuni önce Tebriz'e girdi, ardından Van'a gelerek burayı Safevilerin elinden aldı. Bu arada Gürcistan'a gönderilen Osmanlı birlikleri buranın fethini de tamamladı. Kanuni'nin İstanbul'a dönmesini fırsat bilen Safevi hükümdarı yeniden Osmanlı topraklarına saldırdı. bin beş yüz elli beşte üçüncü kez İran üzerine sefere çıkan Kanuni, bu seferde de Safevi hükümdarıyla karşılaşmadı. Aynı yıl Safevilerin barış istemesi üzerine Amasya Antlaşması imzalandı. Böylece doğu sınırlarını güvence altına alan Kanuni İstanbul'a döndü.